Evet ablacığım, ne diyordum, ona parmak basacaksın, bu gramofonun kıymeti harbiyesi tarihi oluşundan neşidir yani.
Ayol toz toprak kurt yuvası bu.
Of yok canım, yapma yengeciğim, dur yahu, yapma.
Ne çene ne çene.
Ne diyordum yenge, bu gramofon milletini keşfeden adamın yaptığı ilk gramofon.
Aa, çok güzel, alıyor. Aa, ayol vallahi seni ecinler basmış.
Çok güzel yani, tabii hanım, merak etmeyin siz.
Bu sürküntünün nesini alacaksın? Çöpe atsan çöpçü almaz.
Aa!
Ay aman!
Aa, yok canım.
Baksana şuraya, kurgusu bile dönmüyor. E tabi paslanmış.
Ne kurgusu canım, dur bakayım dur. Sen de amma müşkülat çıkarıyorsun be hanım yenge.
Değil mi ya, bak ne güzel anne.
Bu gramofonun hususiyeti döndürüp döndürüp çalacaksın.
Evet. Aa! Aa!
Döndürüp döndürüp öyle çalacaksın ama siz bilirsiniz yani. Peki kalsın, size göre değil.
Aman!
Sen ne kelem ediyorsun be hanım yenge? Koskoca İngiltere Müzesi'nin müdürü müzeye almak için avuç dolusu para döktü de namussuzum gene vermedim bu malı. <laughs> Ya.
Verseydin aptallığına doyma.
Aptallık değil, milliyet meselesi yengeciğim.
Hay canım!
<laughs>
Ay aman ne çene ne çene! Sen de bu çene var ki adama Beyazıt Kulesi bile satarsın.
Evelallah yengem!
Uzatma anne, alıyoruz işte.
Aslan yengeciğim benim! Gördün mü küçük ablacığım, maldan nasıl anlıyorsunuz yani? Hele bu malı al, öyle bir kelepir kapattın ki bir kullanmaya başla göreceksin.
Güzel bir saray koltuğu.
Aa! Ah, bu mu? Üf,
Beğenmediniz mi valide?
Aa, üstüme iyilik sağlık! 3.30'unda kazık kadar herifin nereden validesi oluyor ben kuzum?
Aa! O yaştan değil, hürmetten öyle dedi anne.
Hay canım!
Zatınızın dudak büktüğü bu koltuk Louis Quinze.
Hadi!
Ama anlayana tabii.
Bu mu?
Bu ya!
Anne!
Hadi anneannesi ya!
Padişah Efendimiz Hazretleri bu koltuktan başkasında rahat etmez. Nereye seyahat buyursalar mutlaka beraberinde taşırlarmış.
<laughs> Aldık koltuğu da.
Ya!
Allah! Ay merak ettim doğrusu şu hurdanın rahatını bir kere oturacağım, ne olursa olsun.
Buyurun, buyurun.
Ha şöyle.
Rahat edin efendim.
Aa. Ay! Aman her taraflarım kırıldı benim ay!
Aman efendim, aman hanımefendi.
Ay!
Orhan!
Sen ne arıyorsun burada?
Seni bekledim. Sana müthiş bir sürprizim var.
Müthiş sürpriz mi?
Hı hı. Bir tek gün içinde yaptıklarımı bir bilsen.
Aha, anlat bakalım neler yaptın. Yangın kulesinde olmadığımıza eminsin değil mi şekerim?
<laughs> Ne şakacısın!
Daha kaç kilometre çıkacağız?
Hiç, çok sayılmaz. 5 katçık daha var.
Oo! Böyle gökyüzünde bir kat tutacağını bilseydim, edebiyat öğretmenliği yerine jimnastik öğretmenliğini seçerdim. Ya da pilot olurdum şekerim.
Çarşıda, bakkaldan kasaba kadar bütün esnafla kavga ettim. Ama hizaya da getirdim hepsini.
Aferin.
Bugünün en önemli olayı ne biliyor musun? Bir tane kedi yavrusu aldım.
Harika. Harika ama ben şu kızarmış tavuğu tercih ederim.
Oh, mis gibi! Sen eşsiz bir aşçısın sevgilim. Doğrusu ressam olmalıymışsın. Şu masaya bak! Sofra değil, tablo! Hı? Hı?
Ha?
Hı? Hı?
Fena mı olmuş Orhan?
Hı? Nasılmış? Üzülme yavrum, bu ilk deneme. Galiba yanlışlıkla makine yağı kullandın.
Aç kalacağız şimdi, ne olacak?
Hiçbir şey olmayacak yavrum.
Pis, pis, pis!
Dur bakalım ahbap. O sütün hepsini sana vermezler. Sıhhat için daha iyi. Akşamları hafif ye derler. Neymiş?
Akşamları hafif ye derlermiş kirloş. Dur, dur. Hadi, iç, iç.
Yippi! Geçmişim çocuklar, geçmişim! <laughs> Nereye? Teşekkür etmeye! Çocuklar, edebiyatçıyı gördünüz mü?
Öğretmenler odası.
Teşekkür ederim.
Rahatsız ettim galiba.
Filizciğim, bak...
Yemeğini getirmiştim. Be!
Filiz! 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 Filiz, karıcığım, dur, dinle beni bak, bak dinle beni! Ama dinlemen Oh, oh, ah, ah.
Dinlemeyeceğim işte, bir daha da ölsem beni göremeyeceksin!
Alo, Filiz sen misin?
Eve dönmeni bekledim Filiz. Filiz, bir dakika beni dinle.
Dinlemek mi, neyi? İhanetlerini mi, donjuanlık hikayelerini mi?
Ama şekerim, güzel kızım, tatlım. Bir saniye dinle ne olur.
Hayır, hayır, hayır!
Bendeniz Ertiş Tayfur. Eski çocukluk ve biricik emsalsiz gençlik arkadaşı öğretmen. Kalbimin en derin köşesinden selamlarım.
Sen misin?
Evet, ben. Fakat ve lakin bu vaziyeti facia ne? Nasırından askeri kamyon mu geçti?
Karım geçti.
Karın mı? Demek sen de nikah uçurumuna düştün, yazık! Allah kurtarsın! Bilseydim çelenkle gelirdim ziyaretine! <laughs>
Bırak gevezeliği. Durumu bilsen böyle şaka yapmazdın. Öpüşüyorduk.
Öpüşmek, evlilerin kanuni hakkı.
Ama gayri kanuni bir öpüştü bu.
Anlamadım.
Yani karımla değil bir başkasıyla öpüştüm.
Fevkalade, fevkalade ho!
Nesi fevkalade be! Öpüşürken karım gördü.
Ha, şu mesele! Peki sadece o kadar mı?
Tabii o kadar. Başka ne olacaktı? Ha? Telefon.
Ya, açsana be ya, ne bekliyorsun? 100 papeline bir binlik koyarım ki karındır. Ve af dileyecektir senden.
Ha? Oh!
Dedik ya.
Seni hatırlatacak hiçbir şey istemiyorum. Bütün eşyaları da sana bırakacağım.
Eşyaları bana bırakıyormuş.
Asil bir kadın.
Kapattı.
Güzel.
Ha? Bana bak. Artistsin, senaryo falan da yazarsın. Kafanı çalıştır da inandırıcı bir yalan uydur. Yoksa gidecek karım.
Ben de gidiyorum.
Ha? Yo yo yo! Dur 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 dur! Dur! Beni bu dertten kurtarmadan bir yere bir tek adım bile atamazsın. Dalavere hususunda bir dahisin sen. <coughs> İstersen kurtarabilirsin beni bu dertten.
Öyleyimdir bilakis.
Gel, Bay Tayfur, otur. Oo, vakit de kalmadı.
Dahiler için vaktin önemi yoktur, dur bakalım.
İlkin vaziyeti coğrafinin bir özeti hülasasını çıkaralım. Durum ne? Kahramanlar kim? Meslekleri falan filan.
Birinci şahıs benim. Karısını seven kazaya uğramış bir budala.
Kazanın cinsi dostlar başına. Genç bir kızın masumane busesi.
Evet.
Şimdi bu buseye bir yalan bulmak lazım.
Evet lazım.
Neden, niçin ve hangi sebeple Dilaj?
Sınıf geçmiş. Teşekkür için öptü.
Hakikat bile olsa yemezler onu. Dur oğlum! Çamlıca gazozu değil o içtiğin.
Yalvarırım bırak şakayı, hadi.
Ben hem içerim, hem konuşurum, hem yazarım, hem de yatarım. Ben buldum bile, buldum!
Ne buldun, ne buldun, ne buldun?
Bir film, bir film seyretmiştim. Yat bakayım!
Bırak şimdi filmi ya, çıldırtacaksın beni be!
Çıldırmayı bırak da çıkar şu ayakkabını!
Aa, bırak şimdi, ne yapıyorsun?
Dehamı kullanıyorum azizim.
İyi ama...
Dinle, filmdeki enayi...
Enayi sensin!
Filmdeki diyorum, karısı tarafından... Araklanınca arkadaşı ayaklarla noktalar yapıyordu.
Dur, dur! Dur yahu, ne noktası be, ne noktası?
Milli Emniyet Yanıya noktası, polis hafiyesi noktası.
Saçmalıyorsun!
Sakin ol oğlum, böyle telaş senin gibi dünya çapında bir sivil polise yakışmıyor, anladın mı?
Ne halt ediyormuşum efendim?
Öğretmen pozisyonu altında kahraman bir hafiyesin.
Demek hafiyeyim. Hadi çek arabanı, sersem hoşafı! Bu mu deha? Yardım et dedik, alay etmeye kalkıştın. Böyle ahmakça yalan olsa olsa senin o saçaklı sevgililerin yutar.
Oğlum, kadınların saçaklısından en kültürlüsüne kadar hepsi palavra yutmaya hazırdır. Hem nasıl olsa davayı kaybetmişsin be oğlum, bir denemeyle bir tarafın eksilir mi?
Ha? Peki öyle olsun.
Ha, şimdi yalana inandıracak vesika bulmaya gidelim. Bir hüviyet, bir çakal almaz tabanca, biraz da ona palavrayı destekleyecek 250 gramlık hafiyelik hikayesi.
Hı? <laughs>